Business H T Live Dijital Otomotiv'den tekrar merhaba. Her salı olduğu gibi konuğum otomotiv yazarı Emre Özpeynirci. Merhaba, hoş geldin Emre.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi otomotiv e, piyasasına dair haber akışı yine son derece güçlü. Hiçbir zaman konuşacak konu bulmakta zorlanmıyoruz seninle. İstersen bir Mayıs ayını şöyle toparlayalım. Mayıs ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. E, bayramdan dolayı bazı kayıp gün sayısı da vardı. Nasıl gidiyor ikinci el satışlar veya işte sıfır satışlar?
Eş, yani o on yedi günlük kapanmada aslında bir şekilde online operasyonlarda ağırlık oldu. Yani bütün markalar hemen hemen online ön satış ve müşteri temsilcileriyle telefonla görüşerek, e, tüketicilerin taleplerini topladılar ve ön sipariş aldılar. Dolayısıyla orada bir hareketlilik devam etti. Baktığımız zaman da, e, ilk geçen hafta oldukça hareketli günler geçirdi otomotiv sektörü. Bu hafta da aynı şekilde, yani showroomlarda bir, e, yoğunluk var.
E, bu yoğunlukların tabii sebebi hem tatil öncesi insanlar araç almak istiyorlar, hem diğer taraftan hemen hemen her marka çok ciddi şekilde e, kampanya yaptı.
Yaklaşan yaz mevsimi, evet.
Faiz kampanyaları, sıfır faizler, işte takas imkanları, indirimler gibi bir takım cazip seçenekler olunca da e, ciddi bir hareketlilik oldu. E, tabii ki o Mayıs ayı kimse kapanma beklemiyordu. Sektör öngörmemişti. O yüzden Mayıs ayına ilişkin stoklar birikmişti. O stokları da eritmek amaçlı böyle bir e, kampanya rüzgarı oldu. Baktığımızda da işte ay sonunda herhalde otuz bin adetlik bir otomobil satışı, toplamda da hafif ticariyle beraber kırk kırk beş bin adetlik bir satış öngörülüyor. Bunun üzerine çıkma olasılığı da var. Yani çünkü e, bu hafta biraz daha belli edecek ama önümüzdeki hafta resmi rakamlar açıklanır. Ama dediğim gibi on bir günlük e, sadece faaliyet olmasına rağmen kırk kırk beş bin adetlik atış da önemli bir rakam.
Beklentileri aştı.
Tabii ki geçtiğimiz yıllara karşılaştırdığımız zaman Mayıs aylarına göre düşük performans ama bu Haziran ayında da e, hareketlerin devam edeceğini söylüyor.
Evet.
Ama tedariklerde bir sıkıntı var. Bazı markalar bazı versiyonlarında, bazı modellerinde araç bulamıyor.
Hı hı. Çip sıkıntısına bağlı olarak mı?
Hem çip sıkıntısına bağlı olarak hem de Avrupa'da e, kapanmalar bitti, açıl, açıldı bütün bayiler ve Avrupa'daki büyüme de hızlandı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla markaların öncelikleri Avrupa pazarı oluyor. Türkiye gibi vergisi yüksek olduğu için, çünkü Türkiye'de fiyatlar daha düşük olduğu için Türkiye çok öncelik değil.
Evet.
O yüzden de tedariklerde sıkıntı olmazsa eğer e, Haziran ayından itibaren hareketlilik artacak gözüküyor. Yıl sonunda da geçtiğimiz yılın üzerinde bir pazar bekleniyor. Tabii ki tedarik sıkıntısı, çip sıkıntısı olmazsa.
Olmazsa. Evet. Şimdi izleyenlerimize hatırlatalım istersen, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz. Ö T V ile ilgili bayağı da bir soru gelmeye başladı. İstersen o tarafa doğru bir geçiş yapalım. Şimdi izleyenlerimiz Ö T V iner mi, fiyatlar düşer mi, araç almak için doğru zaman ne zaman gibi sorular soruyorlar. Mesela YouTube'dan izleyicimiz Sinan Bey demiş ki bir Ö T V indirimi, matrah güncellemesi bekler miyiz, beklemeli miyiz şeklinde. Yine Twitter'dan gelmiş sorularımız. İstersen şöyle bir Ö T V tarafını toplayalım. Hatta şu başlıkla toplayalım. E, toplam devletin vergi gelirinin yüzde on beşi kadar zaten e, otomotivden geliyor. Dolayısıyla sen geçtiğimiz yayında yanlış hatırlamıyorsam demiştin ki devlet neden böyle bir gelir kaleminden vazgeçsin? Belki bir güncelleme olmuştur, işte bir haber akışı vardır. Senden bir oradaki son gelişmeleri alalım.
Yok, yani sonuçta evet, Türkiye'de ne yazık ki otomotiv sektörünün üzerindeki vergi yükü hakikaten artık yani inanılmaz bir seviyeye geldi ve insanlar, tüketiciler de isyan etmekte haklı. Bugün en düşük vergi Ö T V yüzde kırk beşten başlıyor, iki yüz yirmiye çıkıyor. Üzerine yüzde on sekiz K D V ekleniyor. Yani en düşük vergi ki öyle bir otomobil kalmadı, yüzde yetmiş birden başlıyor vergi yükü.
Evet.
Bunun e, En lüks otomobillerde bu vergi yükü iki yüz yetmiş yedilere çıkıyor. yüzde iki yüz yetmiş yedi gibi bir vergi hakikaten inanılır gibi değil. Dünya rekortmeniyiz. Bunun üzerine yılda iki kere motor taşıtlar vergisi veriyoruz. Bunun üzerine akaryakıt vergileri var ki yani kullanırken ödediğimiz akaryakıtın vergileri çok ciddi şekilde.
Evet.
İşte harcı var, damgası var, T R T bandrolü var ve hepsini topladığımız zaman hükümetin toplam vergi gelirinin ilk dört ayda baktığımız zaman işte üç yüz otuz bir milyar gibi bir vergi geliri toplamış. Bunun içinde doğrudan vergiler, dolaylı vergiler var, Ö T V.
Hı hı.
Toplamının içinde bile otomotiv sektörünün payı yüzde on beşi buluyor. Yani elli milyar lirasını otomotiv sektöründen almış.
Evet.
Şimdi
Üretenin kârı ile devletin kârı arasındaki boşluk ne kadar?
ya baktığımız zaman bugün yani, e, üreticiler yüzde beş ile on arasında maksimum kar elde ederken hükümet yani devletimiz yüzde iki yüz yetmiş yediyi bulan karlar elde ediyor.
Yani
Yani tabii ki bu ekstrem lüks otomobillerde ama çok ciddi bir burada bir karlılık var. Çok ciddi bir vergi geliri var. Şimdi böyle bir vergi geliri varken, bütçede açıklar varken, şimdi bütçede açıkları bile bile Ö T V'yi düşürüp de bu vergi gelirlerinden, e, kaçınmak ve bu vergi gelirlerinden mahrum olmak istemezler diye düşünüyorum.
Evet.
Bu yüzden de her seferinde söylüyorum, bir Ö T V indiriminin yani bu yıl için beklentiler içinde olmadığını, hükümetin böyle bir planı olmadığını söylüyorum. Umarım talebin artışına bağlı olarak bir Ö T V artışı geçtiğimiz yıl olduğu gibi olmaz diye umuyorum.
Hı hı.
Tek burada benim, e, umutlandıran nokta matrah güncellemesi olursa bu bir avantaj. Matrah güncellemesi de neden olur? Çünkü Tür-, hükümet yerli otomobillerin daha avantajlı olmasını istediği için orada mesela yüzde kırk beş ellilik Ö T V dilimleri yerli otomobillerin ön plana çıkması için düzenlenmişti.
Hı hı.
Şimdi ama kurlar arttığı için, kurlar arttığı için o matrahlardaki yani yüzde kırk beşlik ellilik Ö T V diliminde bile yerli otomobiller artık kalmamaya başladı. Dolayısıyla eğer burada ithalatın payını arttırmak istemiyorlarsa en azından yerli otomobili korumak için bir matrah güncellemesi yapmaları gerekir önümüzdeki günlerde. Çünkü bugün baktığımız zaman yüzde ellilik Ö T V diliminin içinde yirmi yirmi iki tane modelin versiyonu kaldı. Yani model bile kalmadı diyebiliriz.
Evet.
Yerli otomobillerin de birçoğu artık yüzde seksenlik Ö T V dilimine girdi. Ne yazık ki böyle giderse Türkiye'de üç yüz bin liranın altında otomobil kalmayacak. Yani Türkiye'deki alım gücüne, milli gelire baktığımız zaman hakikaten üç yüz bin liralık dediğimiz yani çok inanılmaz bir rakamlara geldik ve bunun da büyük yükünün yani kurlar falan değil vergi olduğu da apaçık ortada.
İçim ağlıyor Emre. <laughs> Gerçekten korkunç yani.
Bu yüzden yani en azından topyekün bir vergi düzenlemesinin yapılması gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet, şimdi izleyenlerimiz de demişler ki matrahlar değişmeli. Zaten Ö T V'de bir değişiklik umudumuz kalmadı neredeyse diye, e, kendi görüşlerini belirtmişler. Yani sonuç olarak ikinci el için aslında senin söylediğin şey gün geçtikçe daha da rüzgar karşımızdan esebilir. Bu yüzden beklemek çok da mantıklı olmayacaktır şeklinde anladım ben, değil mi?
Yani Ö T V indirimi değil ama matrah güncellemesi de dolaylı yoldan bir Ö T V indirimi aslında. Burada da dediğim gibi kıstas yerli ve ithal oranlarındaki, e, doğru orantıyı bulmak. Yani eğer yerliler de yerli araçlarda yüzde ellilik Ö T V diliminden çıkıp artık yüzde seksene tamamı girerse e, burada ithalatın payı artacaktır. Hükümet de biliyorsunuz e, cari açıktan dolayı ithalatın payının çok artmasını istemiyor. Bu doğrultuda bir güncelleme yapılabilir. Ama işte bunun da dediğim gibi şu anda böyle bir e, vergi geliri varken, bu kadar rekor vergi geliri otomotivden toplanırken bundan mahrum bırakır mı kendini, feragat eder mi?
Evet.
O da çok mantıklı gelmiyor.
Çok da evet rasyonel gelmiyor.
Ama bekleyip göreceğiz. Yani e, talep böyle devam ettiği sürece çok da büyük bir beklenti olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Mesela o tarafta yine Honda ile alakalı bir haber akışımız vardı. Ee, Honda'nın Avrupa pazarından çıkması, üretimden tamamen çekilmesi sonrası Türkiye'de de vergiyle birlikte gelecek değil mi artık Tayland'dan?
E, ya evet.
yüzde on kadar bir vergi olacak.
Şşt, tabii çünkü Türkiye'de e, Honda'nın üretim yapması e, Civic modelinin Türkiye'de yerli üretilmesinden dolayı bir avantajdı. Ama Ho- Honda Avrupa'da üretimden tamamen çekiliyor. Yani Türkiye'ye özgü bir şey değil, İngiltere fabrikasında.
Evet. Bunu çok politik değerlendirmemek lazım değil mi?
Hayır, tamamen çünkü e, Avrupa'da artık konjonktör değişiyor ve emisyona bağlı artık elektrikli hibrit otomobiller gündeme geldiği için e, Honda'nın Avrupa'da az adetlerle bunun üretmesi çok feasible gelmiyor.
Hı hı.
Feasible gelmediği için de Honda dedi ki ben daha yüksek volümlerle bunu Japonya'da ve Asya'da üretirim. Avrupa'ya da bir şekilde ihraç ederim diye Avrupa'dan tamamen çekiliyor. O yüzden de e, Şekerpınar'daki fabrikasını Eylül otuz itibariyle kapatıyor. Eylül otuz itibariyle kapattıktan sonra da Ekim ayından itibaren yirmi beş yıl sonra Civic Sedan ilk kez ithal olarak Türkiye'ye gelmiş olacak. Bu da Tayland fabrikasında üretilecek. Bu da yüzde ek gümrük vergisi anlamına geliyor. Yani Ö T V ve K D V'nin dışında gelmeden önce bir de yüzde on gümrük vergisi olacak.
Evet, yüzde on.
Tabii Civic Sedan Türkiye'de çok başarılı bir model. Yerli avantajından dolayı da en çok satan sedan otomobillerden bir tanesiydi.
Evet.
Tabii şimdi bu e, avantajını kaybedecek. Biraz dezavantaj olacak. Her ne kadar Honda Türkiye yetkilileri bu yüzde onluk ek vergiyi bir şekilde e, sindirmeye ve eritmeye çalışacağız deseler de orada bir maliyet farkının olacağı açık.
Hı hı.
Yani orada biraz Honda'nın aleyhine bir durum olacak Türkiye açısından.
İkinci el satışları etkiler mi? Yani elimde Honda Civic var diyelim. Onu satarken yine bu hamlenin etkisini görür müyüz iç pazarda?
E tabii şimdi yeni Civic'in sonuçta şu andaki mevcut Civic'in üzerinde en az yüzde on e, zamla gelmiş olması ikinci eldeki fiyatları da bu orantılı olarak etkileyecektir. Onların fiyatları da yükselecektir.
Evet.
E, ama dediğim gibi eğer Honda Türkiye yetkilileri bu konuda bir çözüm bulamazlarsa, çünkü toplam Türkiye'deki satışlarının neredeyse yüzde doksanı Civic Sedan'dan oluşuyor. Dolayısıyla orada denge kaybolabilir. Çok ciddi şekilde satışlarında bir düşüş olabilir. Ben bu konuda herhalde Japonya merkezden destek alacaklarını düşünüyorum. Aksi takdirde Gerçekten Türkiye'deki faaliyetlerinde yani çok ciddi bir düşüş olur diye düşünüyorum.
Evet, aksamalar olabilir. E, tarih neydi Emre? Bir daha hatırlatalım.
otuz Eylül iki bin yirmi birde fabrika son üretimini yapıp e, yeni sahibine teslim edilmek adına e, devredecek.
otuz. Hı hı. Aslında şimdi çip tarafına da geçeceğim. Orada da bazı gelişmeler var ama önce şu izleyenlerimizden gelen sorulardan birkaçını yönlendirmek istiyorum tekrar. Mesela e, evet farklı prosedürlerden bahsediyoruz ama güncel koşullara baktığımızda yurt dışından araba almak daha mantıklı geliyor gibi bir görüşünü belirtmiş mesela izleyenlerimiz. Oradaki prosedür,